Beraber diziler konusunu işleyeceğiz. Diziler arkadaşlar şöyle ki birden fazla veriyi tutan aslında değişkenler oluyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi normalde biz bir değişken nasıl tutuyorduk? Integer değişken. İşte bu değişkenimizin ismi, hatta buraya bir sayı diyelim. Güzel bir örnek de yapmış olur. Integer sayı ve sayımız ne olsun arkadaşlar? bir olsun. Peki biz integer sayıları, yani sayılar e, değişkeninde birden fazla veriyi nasıl tutacağız ve bu veri e, nasıl olmalı? İlk olarak bunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak olay şu. Biz yine integer sayılar diye bir değişken tutalım. Buna eşittir diyelim. Ve biz e, normalde hani mantığı nasıldır? İşte bir virgül iki virgül üç virgül diye böyle değişkenler tutabiliriz ama bu hatalı. Bizim e, ilk olarak şunu yapmamız gerekiyor. İlk olarak bu verinin bir dizi olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir dizi olduğunu nasıl söyleyeceğiz? Bu şekilde süslü, e, kareli e, parantez, köşeli parantez desem daha doğru. Köşeli parantezler açıp en sonuna da süslü parantezleri açıyorum ve arkadaşlar burada sayımı yerleştiriyorum. Hiçbir sayı yazmasam da olur ama e, biz dizi oluşturduğumuz için içerisine sayılarımızı girelim. iki, bir virgül, iki virgül, üç virgül, dört virgül, beş virgül, altı virgül, yedi olsun. Şimdi sayılar bu şekilde e, tutulabiliyor. Yani birden fazla veriyi bu şekilde tutabiliyoruz. Peki biz bu verileri e, nasıl kullanacağız? Şimdi console write'ı e, çağırıyorum. Console yazamadım niye? Evet, console nokta write line. Şimdi arkadaşlar burada biz sayıları çağırdığımızda bakın bu integer ama bu integer köşe parantez yani dizi. Şimdi biz bu diziyi çağırıyoruz. Şimdi ben ilk olarak bu diziyi ça- e, write line'de yazdırmak istesem bakalım bize ne e, sonuç dönüyor. Bakın sistem integer otuz iki, yani çünkü bu e, bir dizi ve bu dizinin aslında sadece sistem integer otuz iki yapısında bir dizi olduğunu bana söylüyor. Hani normalde integer sayı yazla, yazsaydık, buraya sayı deseydik normalde bize verinin kendisini e, söylerdi. Yani gördüğünüz gibi bire söylerdi. Peki biz bu sayıların mesela örnek veriyorum. Birinci, yani bu bir sayısını e, çağırmak istesek nasıl çağıracağız? Şimdi aslında konumuz indeksler. Arkadaşlar şöyle ki sayılar yazıp yine aynı şekilde köşeli parantez köşeli parantez açıp biz o sayının kaçıncı indeksi ise onu e, söylememiz gerekiyor. Ama indeksler ne oluyor arkadaşlar? İndeksler buradan başlayarak sıfırdan, bakın bir sıfır, sıfırdan sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı olarak gidiyor aslında. Yani e, ben eğer buraya mesela bir yazarsam, buraya birinci indeksi, şimdi birinci indeks neresi? sıfır ve bir. Bunu yazarsam arkadaşlar bana ikiyi verir. Bakın biri vermez. Burası biraz önemli. Yani dizilerde bu e, kavramı anlamanız lazım. iki geliyor gördüğünüz gibi. Peki ben buraya sıfır desem, hemen çağıralım. sıfır desem gördüğünüz gibi bir geliyor bu sefer. Hani çünkü burada veri olarak bu şekilde var. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, gördüğünüz gibi burası altı. altı değil de ben burada yedi yazsam bana ne dönecek? İlk olarak ona bakalım. Çünkü yedi diye bir burada bir yer yok. Bana gördüğünüz gibi bir e, exception hatası, bir geri dönüş hatası yapıyor. Diyor ki senin array'inde bu kadar veri yok. E, yani bu indeks yok, öyle söylesek daha doğru. Tamam. Peki. Biz integer'dan örnek yaptık. Peki e, bir farklı şeyde de olur, string'de de olur, char'da da olur, fark etmez. Bir de char örneği yapalım. Şimdi ben burayı char'ı yazdım. Ee, yine aynı şekilde ben bunun dizi olduğunu belirtmem gerekiyor. Burada harfler e, diyeceğim. Burada süslü parantezi açıp e, işte ne olsun? K. Böyle rastgele harfler düşünüyorum. İşte e, C, işte nedir L, işte ne bileyim farklı bir şey düşünelim. Ee, ne olabilir? Q mesela, sallıyorum hani şu anda. Buraya ben bunu bu şekilde yazdığımda yine harfler olarak veriyi tutuyorum. Hatta direkt e, mesela A yazalım. B yazalım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yazdık ki yeni bir sıralama olsun. A, B, C, D. Sonra mesela kendisini deneyelim burada. E, harfler diyelim. Bakın bu bir karakter dizi. İşte bu sefer sıfırı çağıralım. Bize ne dönecek? Bakalım arkadaşlar. A geldi mesela hani örnek olarak. Ee, şöyle bir şey yapalım. Bu e, sayıları azaltalım. Farklı örnekler yapalım ve buraya bir string e, çağıralım. String yine bir array olacak. Yani dizi olacak. E, buraya sayılar ne diyeyim, kelime mi diyelim, yok. E, sayılar iki diyelim. Hani çünkü buraya şeylerini yazacağım. Sayı olmayan string olarak yazacağım. Şu şekilde işte bir, iki, üç mesela. Bunları yazdığımda mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, sayılar Mesela işte sıfır diyelim. Bunu böyle artı e, şeklinde yanına yazabilmek için. Tabii bunu bu şekilde yapalım. Artı. Gördüğünüz gibi string'i artık şey oldu. Sayılar sayılar iki şeklinde. Tabii sayılar ikinin sıfırıncı indeksi. Çünkü e, A'nın pardon birin e, sıfır indeksi bir diye bu şekilde yapmak istedim. Şimdi run diyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir bir oldu. Peki e, şöyle bir kafamda soru oldu. Yani tek bir kod ile bir döngü yapıp arkadaşlar buradaki dizilere işte bir, iki, üç diye buraya yazabilir miyim? Hani birin yanına bir gelsin, ikinin yanında iki yazsın, üçün yanında üç yazsın. Bunu bir e, işte döngüyle nasıl yapabilirim? Aslında diğer dersin konusu bu. Diğer derste e, döngüler konusunu işleyeceğiz. E, bu bu kadar. Yani ek olarak size daha bir iki üç tane daha şey göstereyim. Mesela şunu e, göstereyim. Mesela ben sayılar bir, iki, üç dedim ya. Şimdi burada şunu yapabilirim. Bu bir e, variable olduğu için, yani bir sabit değer olmadığı için ben arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim. Mesela sıfırı değiştireceğim, dört olsun. Hani sallıyorum. Sonra ben burada sayılar dördü e, hatta şöyle yapalım. Buraya geleyim. Console write'den bir de ayrıyeten bu değişkenler e, tanımından öncesi ben bunu şey yapayım. Yorum satırını alayım arkadaşlar. Kafamız karışmasın. Evet. Gördüğünüz gibi burada ben şunu yapacağım. İlk olarak sayılar sıfırıncı değişkeni çağırıyorum. Sonra burada veri değişiyor. Sonra tekrardan ben sayılar e, yeni halini gözlemlemek için tekrardan console write line yapıyorum. Burada ben çalıştırdığımda bakalım. İlk olarak bir de arkadaşlar, çünkü sıfırıncı verimiz, sıfırıncı indeksimiz birde, sonra biz bunu dörde eşitledik. dörde eşitledikten sonra da sayımızı tekrardan çağırdığımızda kendisi dört oluyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Aslında dizilerin genel mantığı bu. Ee, tabii ki listeler var. Onlar da e, daha farklı kullanımları var. Mesela dizilerin daha e, özelliklerini konuşacak olursak bu dizinin mesela bir özelliği var. E, özellik de şu. Biz sayılar dediğimizde mesela sayıların get e, length dediğimizde buraya mesela sıfır diyelim. Bunu e, yazdığımızda arkadaşlar bize mesela sayıların get length'i üçmüş arkadaşlar. Bakıyorum sayıların evet üç tane verisi var. E, bunu anlıyorum. Zaten e, burada kendisinin nasıl bir özellik olduğunu söylüyor. E, bu kadardı arkadaşlar. Diğer derste döngüler konusunda görüşmek üzere.